Gölge. Oğlum. Karadut nerede?
Ya
Mehmet gel.
Emir abi ne olursun bırak beni ya.
Oğlum gel.
Ya abi bırak beni lütfen ya.
Oğlum gel buraya.
Ya abi lütfen yapma ya. Hayır bırak beni.
Oğlum bir sakin ol.
Ya abi bırak istemiyorum ya.
Mehmet bir konuşalım, sakin ol oğlum.
Ya neyi konuşacakmışız? Polise vereceksin değil mi sen de beni?
Oğlum ben seni niye polise vereyim?
Ya biliyorsun işte düğün gecesi Volkan'ı öldürdüm diye.
Ne diyorsun sen? Volkan ölmedi.
Ya abi nasıl ya? Ama ben öldürdüm. Ölmüştü o. Bıçakladım ben onu.
Yaralamışsın demek. Belli ki seni emniyete verme tehdidiyle ablanı ellerinde tutuyorlar.
Nasıl? Aa! Nasıl ya abi? Nasıl ya abi? Hayır ya. Abi ben ablamı kurtaramadım. Ne yapacağım şimdi abi ben?
Sakin ol, halledeceğiz.
Ben ablamı o pislik herifin yanına bırakmam.
Mehmet! Hepimiz onun için uğraşıyoruz oğlum. Birlikte bir yol bulacağız. Tamam? Yürü benimle.
Nereye?
Yürü.
Emir, ben seni sonra arayayım mı? Zeynep'i almaya geldim.
Elif dur, dur. Mevzu sandığımızdan da büyük.